Herkese merhaba arkadaşlar, ben Raşit. Yepyeni bir oyunla sizlerle birlikteyiz. Bugün Vahşi Batı'dayız. Bu Billy the Kid, e, Kızılderililer, birçok ünlü e, Vahşi Batı ismiyle sizlerle birlikteyiz. Dilerseniz hemen oyunumuza geçiyoruz. Let's go! Şimdi Abilene, Kansas bin dokuz yüz on yılında e, başlıyoruz. E, bu karakterimiz bir...
Whoa, easy, boy.
Ne oldu? bin dokuz yüz on yılında araba. Bu karakterimiz bir pub'a gidiyor. E, Vahşi Batı'da, Kansas'ta. Burada oturup hikayeler anlatmaya başlıyor. Aynı zamanda biz de hikayelerini canlandırıyoruz.
Don't I know you, sir?
Şimdi oturdu.
Don't believe so. I haven't been here in many years.
Aa, Silas Greaves.
Name's Silas Greaves.
Silas Greaves?
Şimdi Silas da Greaves de
The bounty hunter?
Used to be.
e, League of Legends'ta bir karakter.
Ah, well, what are you doing here in Abilene?
Garip.
Just passing through. Got a little business to take care of.
Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer.
Tamam. Okay.
Hell, son, it would be my honor to drink it.
I'm Molly. Howdy.
I- I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories.
A couple.
A couple.
Any of 'em true?
Jack, be nice.
A few.
Yeah.
What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannack, Montana?
Hmm, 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 hmm.
Is that where you started as a bounty hunter?
Şimdi Sil- Silas Greaves e, bir ödül avcısı olarak
That's what it says in this here dime novel.
Don't believe everything you read in them dime novels, boy.
geçiyor. E, hatırlarsınız böyle boy boy altında yüz dolar, wanted yüz dolar yazar.
First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid.
Onun e,
You knew Billy the Kid?
arayıcıları Billy the Kid.
Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear.
Son of a bitch.
Wouldn't back down for nobody.
I heard he collected the tin stars off any crooked lawman who crossed him.
Yeah.
It was a war, boy. The Lincoln County War.
Lincoln County.
And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall.
Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper.
Hmm. Bu arada e, bizim kahramanımız Silas Greaves e, birisini arıyor.
Made him dangerous as hell.
E, intikam almak için bir kardeşini öldürmüş. Sanırım Bob'tu. Bob adında birisini arıyor. E, aynı zamanda da bir hikayeyi anlatıyor. Hikayenin sonunda zaten e, Bob'a ulaştı mı ulaşmadı mı bunu göreceksiniz. Bu yüzden videoları sıkı sıkı takip etmeniz gerekiyor. Başlayalım.
It was about thirty years ago.
Şimdi bir çöl tarzı bir yerdeyiz. otuz yıl önce.
Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs.
Yani bin sekiz yüz seksen.
I threw in with Kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies.
Aynen, yirmi üç Aralık bin sekiz yüz seksen.
But before I tell you why I want that son of a bitch dead, let me tell you what happened that day.
Atlar, inekler, bufalolar. Şimdi şöyle bir şey göstereyim size.
I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling.
Ee, bunu ileride gösterecek de. Ee, sol altta gördüğünüz U diye bir şey vardı. Bu bizim, e, geliştirmelerimiz. Silahşör tabancaları ikili kullanma görevini alıyoruz. E, mermilerimizi artırıyoruz. Daha sonra şuradan, e, ağır çekimde nişan alma görevini alıyoruz. Görev diyorum, yeteneğine. Burada da, e, yakın mesafede dayanıklılık. Bunları aldıktan sonra yolumuza devam.
Funny, ha-ha? No, Steve. The other kind of funny.
Niye yavaşladık? Heh. Bizim silahımız yok mu? Şimdilik yok. Okey. Devam. O ile mevcut görevleri göster.
You heard that.
Sığınağa geri dön.
We need to stay here and keep an eye on the road.
Tamam. Birileri var orada.
That's not fair.
Abisi birileri var.
We're missing all the fun.
I knew those two morons would never let me through.
Bu iki moronun beni geçirmeyeceğini biliyorum. Seçme şansım yoktu.
I had no choice.
Kafası nerede göremiyorum. Herhalde şu kafası.
What the hell? Shoot that sumbitch!
Düşmanları öldürerek deneyim kazanırsın. Seviye ata. Tamam, onu az önce yaptık zaten. Mevzu var.
Was it Pat Garrett's posse?
Şunları silahlarındaki mermileri alalım.
Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast.
Bak, al tabanca mermisi.
Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead.
Mevzu var. Boom. Vuramadık.
Hey, we have one behind us.
Okey. Hmm.
I decided to help Billy and the boys out of it.
No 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 no. Q.
So that's just what I did.
Boom. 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 Mermi bitti, mermi bitti. Bir saniye, bir saniye. Bu sayılmaz, bir saniye.
As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County.
Bir tane doğruya. Ölmedim mi? Bekle, bekle. Hepinizle ilgileneceğim. Bir ayağa kalkalım. Selamun aleyküm. Şu da herhalde kafası. Bir tane de burada var. Ben Silas Greaves. Tanımıyorsun beni sanırım. Çıkarır mısın bir kafayı? Oradan bir tane kafa. Kafa olmadı ama. Buradan cephanelerimizi alalım güzelce. Birileri geliyor. Nerede? Mevzu var. Oo, selamun aleyküm.
God damn it, he's right behind us!
Vuramadık.
Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off.
Come on. Ulan şunu da adam sandım. Balkabağıymış. Bir tane. Ah. Hop. Ölmedim mi? Hah tamam, şimdi oldu.
Still, one of them reached the water tower.
Ölüm hissi yeteneği. A'ya.
Not a bad idea.
Buradan geliyor A'ya.
It would be a turkey shoot from up there.
Hoppa. Turkish mi dedi? Bir saniye, bir saniye. Hepinizi, hepinizle ilgileneceğim. Senin kafan nerede? Kafan güzelmiş, sevdim. Lan tam kafayı aldığım anda. Bekle, bekle. Bum. Öl artık, öl, öl, öl. Okey. Şurada birileri var mı?
Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed.
Nereye gideceğiz? Ha şuraya. Bak şimdi. Bum. Birileri yokmuş. Birilerinin olmasını isterdim.
A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks.
Birini gördüm. Headshot, bir tane de burada var. Gördüm seni. Hem doldurup hem vurmak da güzelmiş yalnız. Ben ben adam olacaksın. Adam olacaksın. Beni çileden çıkarmayacaksın.
Then, I heard a friendly voice yelling at me from the window.
Hmm. Dosyası.
Back door!
Görev.
We'll cover you!
Çiftlik evinin arkasına doğru saldır. Tamam da.
Truth be told, things weren't much better behind the house.
Öl artık. Sen? Neden ölmüyor? Kardeşim kafan güzelmiş.
I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad.
O ölmedi mi? Hmm, nice. Boom.
They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo.
Boom. Bitti galiba. Bunu da patlatalım ya, öyle durmasın. Biri vardı orada. İşte puan verdi.
It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house.
Evin arkası. Okey. Girelim. Biri var mı?
And like that, I was inside, none the worse for wear.
Yok. Kim o? Tamam, bu bizden.
I passed Dirty Dave,
Hi Dirty Dave. Biri var mı orada?
Deader than a rat in a trap.
Kime sıkıyorsun sen ya? Görmedim.
And upstairs I found Billy and Charlie Bowdre.
Tamam. Üst katta biri Charlie Bowdre. Tamam. Billy the Kid. Adamım. Adamda karizma var yalnız. yirmi bir yaşına kadar yirmi bir kişi öldürdü.
yirmi bir yaşında.
Billy looked at me and said, "About time, amigo.
Ben daha üniversite okuyordum yirmi bir yaşında.
Grab a gun and get to the window."
Ve voleybol takımındaydım.
Wait, so you were friends with Billy the Kid?
Hop. Yeah, benim yakın arkadaşım.
Yeah, sort of. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm.
Son of a bitch. Kime sıkıyorum? Şuna sıkalım. Uf. Silah çok iyi yalnız. Kim o? Bir saniye. Kardeşim kafan güzelmiş. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming.
Boom. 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 Nice done.
That's when Charlie got hit.
Ne zaman?
"They're catching us in a crossfire," shouted Billy. "Get to the other side."
Tamam. Kardeşim headshot. Boom. Kim sıkıyor ya? Bir saniye. Ağzımın içine girdi bomba. Mermi. Ne bombası? Sakin, sakin. Selamun aleyküm. Boom. Gördüm seni. Boom. Peki başka? Boom.
I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor.
Güzel refleks. Bir saniye. Tecrübe puanımız gelmiş. Neyi geliştireceğiz? Ee, uzun kombolar. Şunu geliştirelim. Koşarken güzel.
What's that mean?
It means that it was time to cut and run.
Kim yapıyor ya? Göremedim bir saniye.
"They got a Gatling," Billy shouted. "Get the horses and bring 'em round back. I'll draw their attention."
Merhaba. Ne yapacağız? Gidiyoruz mu? Tamam.
He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it?
Nereye? Aşağı. Ha.
But I went anyway.
Buralar temiz gibi duruyor dedik de.
Dumbass that I was back then.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Biri iyi tarıyor valla. Selamun aleyküm. Sen de orada var.
Those poor sons of bitches are done for!
Many would have fled in my place.
Sen de çık. Sen de çık ortaya.
But I had that false sense of invincibility that many young men have, like Jack here.
Korkma, korkma. Acımayacak. Gel, gel, gel güzelim.
What are you saying, old man?
Jack, he's just joshing with you now.
Kapı açıldı.
Yeah, he better be.
Mister Greaves, please continue.
Boom.
Please, call me Silas, ma'am.
Okey.
Now, uh, where was I?
Kadın da dinliyor herhalde.
You were heading for the barn.
Sen çalışsana.
Gonna cut you a new one!
Boom.
Right. Making my way past a passel of fallen foes.
Uf. Temiz. Çifte silah kullanmayacağım ya.
Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns.
Yakın mesafede çok işe yarıyor.
Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up.
Tamam. Nasıl tamam.
Finally, I had the stables within my reach.
Tavukçuklar. Bakın bu da sizlere tecrübe puanı veriyor.
After the fight, maybe we could treat ourselves to some fried chicken.
Şu şekilde yapabilirsiniz. Bak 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 bak. <laughs> Okey.
And that's when I met Sheriff Pat Garrett.
I read that you went toe-to-toe with him, sir.
Hmm.
That backstabbing bastard with that tacked-on tin star.
Bence biraz sallıyor ama hadi yine hayırlısı olsun. Ne yapıyoruz? Hop, düello. Şerif Bey. Tavukları çekin. Görkemli, tecrübeli. Beceriksiz. Siz göremediniz, ben gördüm yukarıda. Benden dolayı göremediniz. Haydi bakalım Şerif Beyefendiciğim.
You challenged him to a showdown.
You read that in a dime novel?
It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake.
Hmm, korkusuz. Tipe bak. Sen nasıl şerif olmuşsun? Kesin torpilin var. Milletvekili falan tanıyorsun. Tamam. Ee, çemberi burada düşmanın içinde tutacaksınız. Çember daralacak ve sağ altta gördüğünüz gibi odak noktası var. Odak artacak. Odak, odak, odak. Tamam. seksen üç, yüzde yüzü. Kalbine doğru bakın şey yapıyorum. Tamam. Aşağı, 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 aşağı. Hoppa. Boom.
And that you killed him in a fair fight.
Adil bir dövüşte oldu.
<laughs> Is that what that Penny Dreadful said?
Yani.
No, boy, that ain't what I meant when I said I met Pat Garrett.
Penny Dreadful. Ucuz roman.
So let me start again. I finally reached those damn stables.
Ne oldu? Bu sefer cidden atlar ha. Az önce bize şaka mı yaptın? Şu tavuklarınızı öldüreyim de aç kalın.
Step inside, and bam!
Selamünaleyküm.
Last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy.
Ne oldu?
And go on, how did it end?
And, boy, that was just the beginning.
Ne oldu? Aa.
Hapishaneye gittik. Onur şekilde öldürüldü. Onur bizim işimiz. Güzel oyun. Ee, muhtemelen bizi hapishaneye attı. Arkamızdan da Billy the Kid'i yakalayacak, orada tek kaldı zaten. Ee, videolar devam edecek. Bu bölüm yedi, sekiz ya da ona kadar gidebilir. Tam e, bilmiyorum. Videoları devam edin. Çok güzel bir hikayesi var. Ee, izlemeye devam edin. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.